Ünlü şarkıcıya tazminat şoku. Sezen Aksu'ya ceza. Yunan besteci Yiannis Karalis'in Expilos adlı eserini Adı Bende Saklı şarkısında izinsiz kullandıkları iddiasıyla Sezen Aksu'nun da aralarında bulunduğu 3 davalının 10.000 euro maddi, 15.000 lira manevi tazminatının 17 yıllık faiziyle ödenmesine karar verildi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.